Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Reçber Hasan YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler sunuyorum. Ben Mesudiye sevdalısı, Güvenli Köyü aşığı, aynı zamanda T R T Türkü Radyo dostu Reçber Hasan. Biz İstanbul'da ekip biçmeye devam ediyoruz. Bugün kimin bahçesini ekiyoruz? Kardeşimiz İsmail Altıntaş'ın bahçesini ekiyoruz değil mi İsmail?
Hoş geldin Hasan kardeşim.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür. Seni sormalı iyisin.
Evet. Biliyorsun ki Reçber Hasan'ın namı sadece Mesudiye'de kalmadı. Muğla'ya kadar yayıldı.
Aynen.
Muğla'dan bile arkadaşlar e, bizi arıyorlar. Ondan sonra e, arkadaşlar sizlerin de ekilecek tarlası, bahçesi, bostanı varsa sizin yerinizde Reçber Hasan eker, biçer, diker. Bugün ne, ne ekeceğiz İsmail senin bahçende?
Ee, bugün e, domates ekeceğiz.
Domates, biber, maydanozlarımızı ektik arkadaşlar.
Ee, biber ekeceğiz. Maydanozumuzu ektik.
Bu köşeye maydanozlarımızı ektik.
Evet. Evet Hasan kardeşim eline sağlık.
Ee, burada maydanozlarımız var. E, tohum halinde ektik.
Aynen. Aynen.
E, ve bu kısmı da böyle şuralarda şey e, taze soğan ekeceğiz nasip olursa.
Yine aynen doğru.
E, tıpkı erik ağacı anaokuluna ektiğimiz gibi e, fidelerimiz burada.
Aynen.
E, bunlar biber fideleri, domateslerimiz. Ama e, elimizde olanlar bunlar. Başka var mı İsmail?
Şu, şimdilik bu kadar ama ben yine alacağım.
Tamam. Daha bu kısmı da ekeceğiz.
Orayı da ekeceğiz aynen.
Bu, bu kısmı da ekeceğiz.
Sen oraya da gelebilecek misin Hasan kardeşim?
E, Reçber Hasan sizin emrinize ne diyorlar? E, amade.
Aynen.
Evet.
Teşekkür ederim Hasan kardeşim.
Reçber Hasan bu işleri severek yapıyor. E, kimin bahçesi ekilecekse biz her zaman e, yardımcı oluyoruz yani.
Evet. Ben bu arada Hasan kardeşime teşekkür ediyorum. Ee, bir telefonumla geldi. Allah razı olsun. Önceki dönemlerde ben ekiyordum. Bu sene Hasan kardeşime dedim ki bu sene beraber ekelim dedim. O da beni kırmadı.
Evet.
Kendisine teşekkür ediyorum yine. Sağ olsun.
Arkadaşlar biz İsmail'le iki bin dokuz senesinden bu yana değil mi?
Aynen.
iki bin dokuz senesinden bu yana tanışıyoruz.
Evet.
Beraber çalışıyoruz. Fakat şu anda e, İsmail başka işle meşgul. E, ondan sonra ama biz gönüllerimiz bir.
Evet. Aynen.
Her zaman görüşüyoruz arkadaşlar.
Aynen. Evet.
Bu arada e, şeyi merak eden olursa, tavukta, tavuğun altına koyduğumuz yumurtaları merak eden olursa dört gün sonra Erik Ağacı Anaokulu'nda bulunan e, tavuğumuzda civcivlerini çıkarmış olacak. Onları da sizlere göstereceğiz arkadaşlar.
Evet.
Hem kuluçka makinemizden çıkan civcivlerimizi hem tavuğun altından çıkan civcivlerimizi de sizlere paylaşacağız. Şimdilik e, bizler size veda edelim.
Aynen.
Başka videolarda görüşmek üzere. Dediğimiz gibi Reçber Hasan ekecek, biçecek ve dikecek.
Ve beraber yiyeceğiz inşallah.
Sizin yerinize. Evet, benim kendi bahçem yok. E, bu işleri İstanbul'da da e, Arkadaşlar bahçelerini dikiyoruz işte arkadaşlar.
Aynen. Hasan kardeşim e, burayı da çekersek burayı da herhalde haftaya mı ekelim?
İnşallah.
Nasıl yapalım?
İnşallah daha iyi olur. Hem toprakta biraz suyunu çekmiş olur.
Aynen. Aynen. Daha iyi.
Daha iyi olur arkadaşlar.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Evet. İşte arkadaşlar yeni bir videonun daha sonuna geldik. Dediğimiz gibi ben Mesudiye sevdalısı, Güvenli Köyü aşığı. Aynı zamanda T R T Türkü Radyo dostu Reçber Hasan. yüz üç nokta dört T R T Türkü'de buluşmak üzere. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. İsmail Ersal'a takipçilerimize hoşça kalın.
Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi İsmail'in bahçesini ektik. Şimdi ne yapıyoruz? Fidelerimize can suyu veriyoruz. Hadi birlikte fidelerimize can suyunu verelim arkadaşlar.
Evet.
Bu şekilde arkadaşlar fidelerimizin can suyunu verirsek nasip olursa e, çok daha güzel olur. Ne yapacağız bunu? Hem akşam hem de sabah güneş batarken ve güneş doğarken can suyunu vereceğiz
Evet.
ki fidelerimiz canlansın. İsmail bunları almış, biraz bekletmiş arkadaşlar. Beni beklemiş. Reçber Hasan gelsin dikelim diye.
Aynen Hasan.
Biz de bugün müsait olabildik. O nedenden dolayı
Hasan kardeşim yoğunluğundan dolayı ben ekmedim. Beraber ekelim diye.
evet.
Sağ olsun randevusu vardı ama beni es geçmedi. Allah razı olsun. Ben şöyle geçeyim. Tamam.
Arkadaşlar toprakla uğraşmak gerçekten insanı hem rahatlatıyor hem stresini alıyor.
Aynen.
Oo, süper süper süper.
Hasan hemen dolduralım. Reçber Hasan dolduralım mı?
Biraz daha su alalım İsmail.
Aynen Hasan'ı dolduralım.
Güzel oldu Hasan'ım, eline sağlık.
Değil mi? Ee, arkadaşlar bahçemizin bu bölümü kaldı ama e, bu bölümünde inşallah nasip olursa İsmail biraz daha fide alsın.
Aynen. Onu da haftaya ekeceğiz inşallah.
Ekeceğiz yani. Orayı da haftaya kalsın. Şimdi bu kadar yeter ki bunlar canlansın. Tamam, yeter İsmail.
Tamam.
Ayrıca şu biber, biberlerimizi de verelim. Evet. Burada birkaç tane biberimiz kaldı. Bunları da verelim İsmail. Evet, tamam. Böylelikle can suyunu da verdik arkadaşlar. Ee, ne kaldı geriye? Geriye bunların canlanıp e, hayat bulması kaldı. Onları da inşallah İsmail'le birlikte başka bir videoda gösteririz değil mi İsmail?
Hasan kardeşim teşekkür ederiz. Herkese hayırlı akşamlar. Sağ olun.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.